Bakınız, bu hat yeni haliyle M13, yani Söğütlü Çeşme Yeni Doğan metro hattı artık İstanbul için çok önemli bir hat olacak. Ancak daha önce tasarlandığı haliyle, yani 6.9 kilometre ve 2 istasyon şekliyle, yani az önce Yeni Doğan Emek diye tariflediğimiz şekliyle tasarım yanlış bulundu. Bunun tarifini şöyle söyleyebilirim. Yani yahu burayı bir minibüsle ya da otobüsle taşıyabilirsiniz. Metroyla taşıyamazsınız. Metro, sevgili hemşerilerim, çok ağır bir iş. Metro yerin altında 1 kilometresi artık yaklaşık 45 milyon euroları bulan, bunun anlamı ne biliyor musunuz? 1 kilometresi 1 milyar lira. 1 kilometresi 1 milyar lira. Yani bu kimin cebinden çıkıyor? Bizim insanımızın cebinden çıkıyor. Yani eski parayla 1 katrilyon lira. Yani bunu biz yapacağız ama doğru iş olarak yapacağız. Dolayısıyla zamanında belki siyasi bir kararla yanlış yapılan bir iş izin bile alınamamış. Daha kötüsünü söyleyeyim size. Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli hattı. Doğru bir hat ama bu kol yanlış. Yani Yeni Doğan Emek. Neyi anlatacağım size? O hattı ihale ediyorsunuz, firmaya teslim ediyorsunuz. 2,5 seneye yakın, yani biz görevi teslim alıp süreci irdeleyip para bulana kadar 2,5 seneye yakın çivi bile çakmıyorsunuz. Yani o sizin mahallelerinizin içinde açılan kuyular iş değil arkadaşlar. Esas iş başka. Onlar işin başka bir boyutu. Şimdi arkadaşım teknik bir konudan bahsetti. Örneğin şaft dedi. Şaft nedir? Yani o 4 evin arasında açılan kuyu. Bunların bazıları kalıcı şaftlar. Örneğin altta bir metro geçtiğinde onun havalandırması oradan çalışıyor vesaire. Bazıları da geçici şaftlar. Ne anlama geliyor? Yani yer altında iş yaparken oraya malzeme indirme, malzeme çıkartma, insanları indirme, insanları halk diliyle anlatıyorum yani. Şimdi burada çok kıymetli teknik alan mühendisler var. Onların diliyle anlayan çok insanlar var ama bir de benim dilimden anlayan vatandaşlarım var. Ben de sizden birisi gibiyim yani. O şaftları açarsınız ve inşaata başlarsınız. Hafriyatı bile değil ha. Hafriyat ayrı, o tünel mekanizması başka, tünel delicilerle, TBM dediğimiz makinalarla yapılıyor. O ayrı. Buralar işin çalışması gereken şaftlar. Ve bu şaftların ömürleri kalıcı değildir.
Geçicidir. Belli bir zamanı geçtikten sonra çevreyi tehdit ederler. Yıkılma tehdidi vesaire gibi. O bakımdan biz göreve geldiğimizde bu tehdidi görünce ve bizden önce Cumhurbaşkanlığından yatırım izni alınamayan bu hattı biz de başvurmamıza rağmen bize de red cevabı gelince dedik ki burayı hemen hızlıca dolduralım. Doldurduk. Kapattık ama yarın gel kepçeyle gene aç yani. Çok önemli bir iş değil. Yani çok oradaki işi, temel o kuyuyu tekrar açmak 10 günlük iş. Mesele o değil. Mesele işin yanlış tasarlanmış olması. Az önce arkadaşım size Yeni Doğan'dan başka bir şey gösterdi. Yeni Doğan'daydı değil mi? Yok bir hani peron dedi. Peron. Peron ne demek? Aslında yolcuların giriş çıkış yaptığı yer demek. İstasyon demek. Peki oraları doldurduk mu? Hayır, oraları doldurmadık. Oralar çünkü kalıcı yerler. O peronlarda kalıcı olması gereken, yani biz bu süreci iptal etmedik. Oradaki betonarme işlerini yaptık ki çevredeki tehditler bitsin ama işe başlandığı zaman da oralar hazır olsun. Yani ben gittim gördüm arkadaşlar. Orada bir tünel geldiğinde gireceği yeri, öbür tünel geldiğinde çıkacağı yeri de yaparak, oraların betonarmelerini bitirerek sağlıklı bir süreç toparlandığında, o proje bittiğinde ve iş başladığında oralar hazır olacak ve sisteme entegre edilecek. Şimdi sevgili hemşerilerim, kıymetli Yeni Doğan'da oturan hemşerilerim, Çekmeköy'de, Sancaktepe'de, Sultanbeyli'de olan hemşerilerim. Bakın %2-3 seviyesinde devraldığımız Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli hattı artık %80'lere geldi. 3,5 senede. Onlar 2,5 seneyi heba ettiler. Şu anda eğer o 2,5 seneyi heba etmeselerdi bugün doya doya o metroları kullanıyor olurdunuz. Ve bu sadece burada mı? Göztepe, Ataşehir, Ümraniye'de. Bostancı, Dudullu hattında. Hepsi de böyle. Ve bütün bunları durmuş bir şekilde alıp onların tarifiyle, tabiriyle İstanbul'a yaşattıkları gerçek anlamdaki fetret dönemine son verip biz İstanbul halkına ait paranın her kuruşunun doğru kullanıldığı bir süreci bu memlekete, bu şehre hediye etmenin onurunu, gururunu ve gönül rahatlığını yaşıyorum. Bu kadar net.
2017 yılının başında ihale edeceksiniz. 2017. 2017'nin Mart'ında, Nisan'ında müteahhide teslim edeceksiniz. Çivi bile çakmayacaksınız. 2,5 sene tık bile yok. Biz geleceğiz, eksiği göreceğiz. Milyarlarca liralık finansman bulacağız. Bulamadığımız yerde canımızla, dişimizle, tırnağımızla, pandemiye rağmen, Covid dönemine rağmen, bütün baskılara rağmen devletimizin bankalarından bir kuruş bile alamamamıza rağmen, bir kuruş, bu memleketin yine bize ait parasıyla bunları yapacağız ve bugün %80 seviyesine ve Allah'ın izniyle inşallah seçimden önce bir bölümünü, Çekmeköy Sancaktepe arası bir bölümünü inşallah 24 yılı sonunda 25'in başına ta Sultanbeyli'ye kadar tamamını açacağız. Bu bölgeye metroyu getirmiş olacağız. O bakımdan burada o kirletilen propagandayı yapan kim varsa, devlet aklına aykırı davranan, ayıptır, yazıktır, günahtır. Ya bu proje kimin projesi Allah aşkına? Bu projesi CHP'nin projesi mi? Ya da İYİ Parti'nin projesi mi? Ya da onların dediği gibi AK Parti projesi mi? Değil ya, bu proje milletin projesi, milletin, devletin projesi. Projeyi karalamayın. Bir projeyi anlatırken millete ait olduğunu anlatın. Çoluk çocuk yani bizi dinlerken elma ile armudu birbirinden ayırsın. Partiler araçtır. Partiler hizmet etmek için bir araçtır. Siyasete girersiniz, meclis üyesi olursunuz, belediye başkanı olursunuz, cumhurbaşkanı olursunuz, bakan olursunuz vesaire. Ama araçtır. Amaç nedir? Millete hizmettir. Devlete hizmettir. Bu projenin sahibi devlettir, millettir, İstanbul halkıdır, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'dir. Devletin kurumlarıdır. Bu ağızdan hiçbir zaman bir partinin partiye ait projedir lafını duymadınız, duymayacaksınız. Çünkü olmaz. Devlet duygusuna aykırı, millet duygusuna, biz parti devleti değiliz, olamayız. Olamayız. Biz 86 milyon insanımızın, burada yüzlere bakıyorum, hanımefendilere, beyefendilere bakıyorum. Biraz göz ile bu memleketin her insanını biraz anlarım. Bu memleketin 81 ilinden, hatta bu coğrafyanın dışından, Balkanlarından Kırım'ına, Kafkaslarından Orta Doğu'suna varıncaya kadar farklı etnik kökenlerde, inanışlarda insanların bir araya geldiği muazzam bir topluluğuz biz. 86 milyon bir milletiz biz. Bu millet Bir arada üretecek ya. Ona ait. Onun 86 milyon bu milletin her karışına, şu İstanbul'un her karışına, bu memleketin her karışına unutmayın, eşit hissedarız. Şuradaki muhtarımla benim aramda hissedarlıkta hiçbir fark yok.